Merhaba arkadaşlar. Bugün NutriWhey C vitamini demosunu yapacağız. Bir bardak suyumuz var. Bu bizim vücudumuzu temsil ediyor. Batikon ise içilen sigaraları, yapılan stresleri, alınan zararlı yiyecekleri temsil ediyor. Vücudumuz bu şekilde kirlendi. Vücudumuzun temizleme organı ciğerlerimizdir. Ekmeğin içi de ciğerlerimizi temsil ediyor. Gördüğünüz gibi tüm batikonu ciğerlerimiz yani ekmek içine çekti. Fakat yine de vücudumuz temizlenemedi. Ekstra bir temizlemeye ihtiyaç var. NutriWhey C vitamininden bir tane alıyorum. Kolay erimesi için eziyorum. Ve karıştırıyorum. C vitamini vücudumuzdaki tüm kirlilikleri temizliyor. Aynı zamanda ciğerlerimizi de temizliyor. Bunun yanında kılcal damar çatlaklıklarına çok iyi gelir, varise çok iyi gelir, ezber yeteneğini çok güzel artırır. Ve daha sonra birazcık daha sigara içtiğimizi, stres yaptığımızı, ilaç kullandığımızı düşünelim. Görüldüğü gibi vücudumuzu temizlemeye yine devam ediyor. Bir tane C vitamini size 8 saat boyunca salınımlı bir şekilde vücudunuza C vitamini vererek bu şekilde sizi korur.